Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün de her hafta düzenli olarak yayınladığımız yine birbirinden güzel 3 ara geçiş videosu ile karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce sol altta çıkan Instagram hesabımdan takip ederseniz sevinirim. Katıl özel üyeliklerimiz var. Onlara da bakmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Videolara ve yemeğe karşılıklı arkadaşlar videoyu beğenir abone olursanız sevinirim. Notalarımız açıklama kısmında. İlk ara geçişimizle başlayacağız arkadaşlar. İlk ara geçişimizde çarpmalarımız var. İlk ölçümüz, birinci ara geçişimizin ilk ölçüsü re, sol, fa, sol. Bakın en alt telin boşundan re alıyorum tezeneyle. Daha sonra solü aldığım sırada Re'ye tezen attıktan sonra serçe parmakla sole çarpacağım. Yani bakın en alt tel re'ye tezen attım. Serçe parmakla sole çarptım. Re'ye tezen at, serçe parmakla sole çarp. Re'ye tezene, bakın yani re sol. Tezene ile değil yani solü re sol değil. Re'ye tezen atıp solü çarpıyoruz. Yani bu çarpmalarla da ilgili bir video yapacağım arkadaşlar. Ne yaptık? Re sol yapıyoruz. Ardından tezene ile fa diyez 3 aldığımız sırada tekrardan sole çarpıyoruz serçe parmakla. Yani Re'ye tezen at, sole çarp, fa'ya tezen at, sole çarp. Re'ye tezen at, sole çarp, fa'ya tezen at, sole çarp. Yani bakın yani re sol fa sol, re sol fa sol şeklinde, yani şeklinde oldu. Yavaştan birleştirelim. Bu da aynı zamanda arkadaşlar bir süsleme biçimidir. Bunu da koymamın nedeni ara geçişlerde özellikle bu çarpmalar kullanıyor. Yani ne oldu? Re, sol, fa, sol. Burası önemli. Yavaştan hızlıya çalışın. Re, tezenat, sol, çarp, fa, tezenat, sol, çarp. Bu hızda çalışın. Bu hızda çalışın. Hızlandırın. Yani yaptıktan sonra mi fa re yapacağız. Tezene ile mi alıyorum. Ardından tezene atıyorum mi'ye, ikinci parmakla fa'ya çarpıp re alıyorum. Yani mi'ye tezene at, ikinci parmakla fa'ya çarp. Bakın fa'da tezene atmıyorum. Mi'ye tezene atıyorum. İkinci parmakla fa'ya çarpıyorum. En alt telin boşundan re alıyorum. Yani ne oldu? Mi fa re. Mi'ye tezene at. İkinci parmakla fa'ya çarp. En alt telin boşundan re al. Yani birleştirelim ilk ölçümüzü. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re.
Hızlandığında şöyle olacak. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re. Çarpmalarınızı geliştirmek için birebir çok müthiş bir ara geçiş. Peki nerelerde kullanıyoruz? Türkünün başlangıç kısmında kullanabiliriz. Örnek vermek gerekirse yani şeklinde. İkinci ara geçişimize gelelim arkadaşlar. İlk ölçümüz la si la sol. Orta telden birinci parmakla la, ardından ikinci parmakla orta telden si bemol 2, tekrardan birinci parmakla orta telden la ve en alt telin boş ve orta telin boşundan sol. Yani la si la sol. 1, 2, 1 boş. La si la sol, la si la sol, la si la sol, la si la sol. Bakın. 1, 2, 1 boş. Bakın. Hızınız şu olacak. Ardından fa, mi, re, do, mi alacağız. İkinci parmakla fa, birinci parmakla mi, en alt telin boşundan re, beşinci parmakla en üst telden do, telden elimize aşağı yukarı ve birinci parmakla mi, yani fa, mi, re, do, mi. Hatta en son mi aldığınız sırada da süsleyebilirsiniz. Bakın fa, mi, re, do, mi, yani fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re, do, mi, fa, mi, re, do, mi. Yani ne oldu? Birleştirelim ilk iki ölçümüzü. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi. La, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi. Hızımız şöyle olacak. Nerede kullanabiliriz? Nakaratın başlangıcında. Örnek verelim hemen. Yani la, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi. Ve şimdi geldik üçüncü ara geçişimize. Üçüncü ara geçişimizin ilk ölçüsü la, si, do, re. Yine orta telden birinci parmak la, ikinci parmak si bemol 2, beşinci parmakla en üst telden do, en alt telin boşundan re. La, si, do, re. 1, 2, 5 boş. La, si, do, la, si, do, re. 1, 2, 5 boş.
Yani 1, 2, 5 boş yapıyoruz. La, si, do, re. Ardından mi, fa, mi, re. Bakın birinci parmağım mi'de, ikinci parmağım fa'da. Tekrardan mi ve en alt telin boşu re. Mi, fa, mi, re. Bakın mi, fa, mi, re. Mi birinci parmak, fa ikinci parmak. Tekrardan mi birinci parmak, en alt telin boşu re. Yani ilk iki ölçümüzü birleştireyim. La, si, do, re, mi, fa, mi, re. Yani 1, 2, boş, 5, 1, 2, 1, boş. La, si, do, re, mi, fa, mi, re. Ve üçüncü ölçümüz do, si, do, re, mi. Beşinci parmakla en üst telden do, ikinci parmakla si bemol 2, tekrardan beşinci parmakla do, en alt telin boşundan re ve birinci parmakla mi. Yani do, si, do, re, mi. Bakın do, si, do, re, mi. Do beşinci parmak, si bemol ikinci parmak, do tekrardan beşinci parmak, en alt telin boşu re ve birinci parmakla mi. Do, si, do, re, mi, do, si, do, re, mi, do, si, do, re, mi. İlk üç ölçümüzü birleştirelim. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. Biraz hızlandığında peki hızımız nasıl olacak? Şöyle olacak. Bunu nerede kullanabiliriz? Bunu da aynı şekilde yine nakaratın başlangıcında kullanabiliriz. Örnek vermek gerekirse yani ara geçişlerimiz neydi arkadaşlar? Birinci ara geçişten itibaren alırsam re, sol, fa, sol, mi, fa, re çarpmalarımız fazlaydı. Re, sol, fa, sol, mi, fa, re. Re'ye tezen atıyorum, sol'e çarpıyorum. Fa'ya tezen atıyorum, sol'e çarpıyorum, mi'ye tezen atıyorum, fa'ya çarpıp re alıyorum. Yani re, sol, fa, sol, mi, fa, re, re, sol, fa, sol, mi, fa, re. Örnek neydi? Şeklinde. İkinci ara geçişimiz neydi? La, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi. La birinci parmak, si ikinci parmak, la tekrardan birinci parmak, sol orta telin boşundan, fa ikinci parmak, mi birinci parmak, re en alt telin boşu, do beşinci parmak, mi. Yani la, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi. Örnek vermek gerekirse nakaratın başında kullanıyoruz dedik.
Üçüncü ve son ara geçişimiz neydi? La, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. Çarpmamız yok. Hepsi tezeneyle. La, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, re, mi. Yani örnek vermek gerekirse nakaratın başında kullanırız dedik. Ya da ara geçişlerimiz böyleydi. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda ve diğer paylaşımlarda görüşmek üzere. Kolay gelsin. Lütfen yavaştan hızlıya doğru çalışın. Tekrardan iyi çalışmalar.